Şiddet uygulama, sert tepki verdiğimiz zaman kadın o zaman senin değerini bilecek.
Olay
Bence bu şeyler olmadan kendi, sana verilen değeri, yani demek istediğim kendi değerini bilmelisin. Buradan asıl konuya gelelim. Bekçi. iki bin beş yüz kişi aileye burada öncelikle selam olsun. Bekçi, yaptığın hataların tarifesi olmaz biliyorsunuz arkadaşlar. Onun beni takipten çıkartması, son anda eklemesi hoş bir şey değildir arkadaşlar. beş yaşındaki çocuk bile bunu yapmaz. Ben bir gün bir yerle anlaşmam olmasa, biz anlaşamazsak ben bir daha oraya geri dönüş sağlayacağı düşünmüyorum arkadaşlar.
Sokak kedisi olarak en yüksek caddelerinden biri Alsancak'taki Kıbrıs
Ortada net belli, değil mi? Belli yani, güvenlikçi deyip duruyorsunuz yani.
devam eden polis, belediye başkanı sokakta vatandaşlara sordu.
Güvenlikçi değil arkadaşlar, bekçidir. Bekçi olduğu da ortada bellidir arkadaşlar. Bunu bir zat yakında sizlerle paylaşacağız.
O vatandaşlar Cumhuriyet Halk Partisi Fatma İşte
Canınla hiçbir sıkıntım yok. Canı sadece şu anda küsüz. Benim cana karşı yeminim var.
geçen gülümseten diyaloglar.
Karşıma aldığım zaman fena bozarım.
Başkanı Tunçer'den memnun musunuz?
Ama yayın esnasında kesinlikle bu adamla bir sıkıntım, bir derdim yoktur arkadaşlar.
Çok iyi yönetiyor şehri.
Ben canı film olduğuna çevireceğimi kesin ortada belli.
Size sormayın.
Ama bekçinin ne kadar yalakacı, ne kadar yalakalık yapacak bir insan orada kendin anan zaten gösterişini yapıp ve bunu hep beraber de farkındayız, biliyoruz da yani.
Yaptığı bir şey var mı? Ha, bütçenin
Değil mi?
düşünüyorum.
İki prim uğruna bunu yapmaya gerek yok.
Bunları yaptı.
Emre'yi de öyle ediyorum. Bunları yapmaya gerek yok. Değil mi arkadaşlar? Yani hiçbir şekilde bu tür insanları burada kayda almak istemiyorum. Yine de ben sizi kırmıyorum. Yine de kırmıyorum. Ben sizi kıracağıma saçımı indirip kafamı kıracağım arkadaşlar.
Olarak e, yirmi otuz
Değil mi? Yine de ben burada yorgundum. Valla üşütmüşüm. Yanımda hala da Taynote taşıyorum.
ulaşım
Taynote taşıyorum. Allah razı olsun.
kilometresine tahmin ediyorum.
Bizim az önce bahsettiğim e, polis memur abimiz Hasan abimiz, e, ondan sonra Ser, Sergen abimiz e, ve Selçuk abimiz, birkaç tane e, isimleri öğrenmedim, birkaç tane meslektaşları, polis abilerimiz, Allah razı olsun.
Çok önemli.
Bak yani Taynote'u vallahi billahi yani otelci tarafından gönderildi.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi.
Hatta odama kadar sıcak suyla beraber geldi, içtim, biraz kendime geldim.
Evet.
İki tane de yedek göndermişler.
Ben
Allah razı olsun. Yani böyle insanlar bulmak zordur arkadaşlar.
Evet.
Rabbim onları işini gücüne rast getirsin inşallah.
Çünkü
Yani bu hepimize örnektir. Biz de böyle değil, yarısını bari yapalım.
bir, bir
Birbirimize karşı sevgimizi, saygımızı arttıralım arkadaşlar. Paylaşımlı olmasak bile en azından birbirimizi savunalım.
yaşayan bir şehir.
Değil mi?
Şehir
Ee, bekçi alayım mı almayayım mı?
acil ama
O şu anda o düşünceyle ben gidiyorum. Ben şu anda o düşünceyle gidiyorum.
bu konuda çok önemli
Sizler ne düşünüyorsunuz? Ben şimdi bekçi alsam burada yine bir tatsızlık yapacak, yine bir hata ulaşacak.
Efendim tabii
Adam burada kendini çok beğeniyor. Yok diyor ben şöyleyim. Diyor ki ya ben kendimi yüksekte tutacağım, siz beni dinleyeceksiniz.
çok
Ya öyle bir şansın yok biliyorsun yani. Öyle bir şey yok.
artık şehirde problem diyeceğiniz bir
Kusura bakma.
Burada yanımda en gereksiz yayıncı bir tane izleyici bir tane kardeşimiz ne kadar kötü olarak da yayınıma giriş yaptıysa da o da benim bir kardeşim olarak ben görüyorum.
Yılmaz Nalbantoğlu olarak söylemek gerekiyor. Sadece İzmir için değil, tüm iller için ve milletvekilleri açısından e, boş zamanlarında acaba gerçekten sokağın parçalarını dolaşıyorlar mı, oturuyorlar mı?
Çünkü en azından burayı tenezzül etmiş, gelmiş burada abini dinliyor ve izliyor. Bak yine de diyorum, onun çöpe attığı tek tırnağı, bak beni kötüleyen, yayınımda beni kötüleyen, sadece kötü amaçla buraya gelen bir kardeşimize çöpe attığı tırnağı mesela Emre gibi, Bekçi gibi insanlar değişmem yani.
Yoksa bir çekip yarı kendi zamanlarını mı proje halinde sokağa çıkıyorlar, vatandaşla bir araya geliyorlar. Bunu da sorgulamak gerekiyor.
Şimdi demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Ben şimdi ne diyorum?
Nalbantoğlu da gönül rahatlığıyla sokaklara sormak yeterli.
Benim mevzum, sonucum nereye gelecek değil mi? Şimdi Bekçi, ben Bekçi'ye davetiye gönderemiyorum.
Değerli izleyenler, sokağın nabzını tutuyoruz biliyorsunuz.
Bekçi buraya gelecek.
Yapacağımız bir sokak röportajımız burada var.
Ben Bekçi burada bekliyorum. Ben bekliyorum. Bekçi buraya gelecek.
Arkadaşlar çalışmalarını gerçekleştirmeye devam ediyorlar.
Ben bakalım derdi nedir?
Bakalım bir sonraki sokağın sesi yapacağımız İzmir'in hangi ilçesi, hangi semti, hangi noktası olacak?
Şimdi ben Bekçi'yi alayım mı almayayım mı arkadaşlar?
Bültenimizin sonuna geliyoruz değerli izleyenler. Birazdan spor turu bu ekranda olacak. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Alayım mı? Aktif mi? Adam aktif mi? Bir gelsin, bir ona bir görüşecek hasabım var. Bir gelsin bakayım. Bir gelsin abi. Bir gelsin. Takipten çıkması, arkamda yaptığı dedikodu. Bunun hesabını bir bir verecek arkadaşlar.
Futbol Şampiyonlar Ligi E grubunda Pınar Karşıyaka liderliği için çekiştiği Steaua seksen yedi yetmiş iki yenerek rakibinden dört bir geri aldı.
Gelsin bakayım. Öyle ben delikanlı bir insan olsam karşına çıkarım, anlatırım. Ben öyle arkadaş şov yapmam. Bunu biliyorsunuz değil mi? Ben demek istedim, ben şimdi ne diyorum?
Trabzonspor on beş Kasım'da Brugge'da oynadığı bir sıfır puan kaybeden
Sonuç nereye geliyor? Arkadaş yalnız talep kapalıdır, davetiyesi kapalı.
son saniyede on beş Kasım'da kazanıp maçını geride bıraktı, ligde
Onu bir zahmet biz alalım. Söyle o bekçi, o bekçi var ya, o bekçi parçasına söyleyin. Arkadaş ondan gelen bir kardeşlerimiz var.
Taraftarlar maç öncesi İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarını protesto etti.
Yayını, davetini açık tutsun. Ben kendisine istek atamıyorum.
Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda huzur sözlerinin yer aldığı kararları yaptı.
Kendisine istek atamıyorum.
Grupta dört maçta üç galibiyete ulaşan bu maçta Almanya'da Oldenburg'un konuğu olacak.
Onu bir söyleyin, bir gelsin arkadaşlar. Ha, televizyon sesini kısayım, evet. Haklısın. Seni kıracağım, kafamı kıracağım.
Gazete Duvar yanındaydı. Görüştüğü bir T F F yöneticisinin Fenerbahçe ile Galatasaray'ın karşı karşıya geleceği Süper Kupa finalinin Suudi Arabistan'da oynanmasını Ali Koç'un önerdiğini söylediğini yazmıştı.
Heh, tamamdır. Sesi tamamdır arkadaşlar.
Federasyonu Altaylı'nın gündeme getirdiği Fenerbahçe Başkanı Ali Koç hakkındaki iddiayı yalanladı.
Sesi tamamdır. Gel bakayım sen buraya gel. Gel gel gel.
Birlikte Fenerbahçe
Abi ona bir ders verelim. Sizden ricam, adamın davetiyesi kapalıdır.
mağlup olan maçında
Bana davetiye atsın arkadaşlar. Ben kendisine gönderemiyorum.
öğrencilerine kol kanat gerdi. Çok karakterli vurgulayan tecrübeli teknik adam maçtan önce takımla dört idmana çıktı.
Ben kendisine davetiye gönderemiyorum. Hayır hayır ben Arkadaşlar bir gelebilir mi?
Oyuncularının müthiş taktik disiplini.
Bir çağırın, bir gelsin arkadaşlar.
Tamam. Yok abi hala kapalı ya. Hadi. Kapalı. Olmuyor. İstek atacağım da olmuyor ki. Açılmıyor. Ben de o gelsin diyorum işte. Yok ki abi açılmıyor ya. Allah Allah.
Şu bekçiyi de, o gereksiz bekçi parçası da bir çağırın, bir gelsin bakayım. Burada bana bant yedirtmesin arkadaşlar. Onu bir çağırın, bir gelsin, derdi neymiş. Onu ben şöyle bir fişini bir çekeyim ya. He? Ben de şurada oturabilirim. Şöyleyim, kralım, padişahım, arkanda taşlarım seni. Ben de yapabilirim. Ben seni karşıma aldığım zaman bakalım sen ne düşüneceksin. Ben çok merak ediyorum. Ben seni buraya aldığım zaman, seni karşıma aldığım zaman sen ne kadar düşünceye sahip olacağını ben, ne kadar cesaretin olacağını ben gerçekten şu anda merak ediyorum.
Haberimiz olsun. İş yerinizden, tarladan,
Senin bana bıraktığın, bana bıraktığın sözlerin yirmi adetin benim sana bıraktığım bir adet hepsine bedeldir. Bir harf hepsine bedeldir.
gördüklerinizden, duyduklarınızdan, haberinizden haberimiz olsun.
Bizim davetiyemiz kap- kapalı değil, açıktır.
Bir
Şu anda davetiye açıktır arkadaşlar.
yedi yirmi dört not düşebilirsiniz. Bir T V WhatsApp hattımız
Şu anda davetiyemiz açıktır.
on beş elli iki.
Ben o bekçiyim. Ben o bekçiyi bu hale getirmesem demek ki ben neymişim? Bak bekleyin. Cana yaptığım şey ona yapacağım. Aynısını ona yapacağım arkadaşlar. He? Nasıl? He. Can'ın doğum günü kutlayacağız arkadaşlar. Adam yeni yedi yaşına giriyor. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni yeni yedi yaşına giriyor. Ben yarın ona doğum günü için şimdi ayıp olmasın arkadaşlar. Bir tane şöyle bir hediye paketleyip göndermek isterim. Düşündüm taşındım ki en değerli hediye, en sevdiğim hediye fildir arkadaşlar. Bir tane küçük oyuncak fili ona göndereceğim. Paketleyip göndereceğim. Yanında da şamar mamar iki üç tane de şeye göndereceğim, ekleyeceğim arkadaşlar. Sen söyle. iki üç tane de ee, mum var ya küçüklerden. Ha, doğum günü sesim bir tane de mesaj göndereceğim. Oldu bitti. O kadar değer veriyorum kendisine. Gördüğünüz gibi. Kıyamam ya. yedi yaşına girmiş. Bir de alkış yap.
Ve aleykümselam. Hayırdır birader, bu ne cesaret?
Cesaret derken senin derdin sıkıntın nedir? Sen bugün bir yayında bana bayağı bir sallamışsın.
Ben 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 sana, ben sana ge- geçen ben sana ne dedim? Dedim ki kardeşim bak, biz burada belli bir kitle oluşturmayı peşindeyiz. Doğru mu?
Tamam.
Bir olalım, birlik olalım. Bizi ezenlere, bize yanlış yapanları biz onları tek tek karşımıza alacağız diye dahi birbirimize söz verdik.
Biz de aynısını söyledik.
Doğrudur.
Biz de aynısını söyledik.
Evet, aynısını söyleyen bir insan, değer verdiğim, hatta abi çektiğim bir insan arkamdan konuşması artı beni takipten çıkmasını. Sence bu doğru bir şey mi?
Arkadan önce kim konuştu? Ben mi konuştum, sen mi konuştun?
Arkadaşlar, bu sabah yayını açar açmaz bekçiye, yani bekçi parçası diyebilirim arkadaşlar.
Düzgün konuş. Düzgün konuş.
Kendisine ben istek attım.
Düzgün konuş. Bana bekçi parçası bir daha öyle bir lafı telaffuz bile etme.
İstek atacaktım. Benim isteğimi bakın arkadaşlar, baktım ki beni takipten çıkmıyor.
Saçma. Bak bana bak. Benim adım güvenlik. Bak güvenlik güvenlik.
Bak.
Güvenlik diyeceksin. Öyle yok. Düzgün konuşacaksa konuşalım. Öyle yok.
Valla şu anda hiç güleceğim yok sinirden. Ama yine de biraz güleyim.
Ben sana bak ben ben sana P K yapmayacaktım.
Yine de biraz güleyim. Hani neşeli olsun.
Ben sana normalde ben bir şey söyleyeyim mi sana?
Bekçi parçası gelmiş burada diyor ki ben güvenlikçiyim.
Ben gülersem ben gülersem senin senin o sesi çıkarmaya müsaade kalmaz.
Arkadaşlar hele bir sorun. Allah aşkınıza hele bir sorun, nerede görev yapıyor? Bir sorun, görev yerinde niye video paylaşmıyor? Ya bir sorun ya.
Görev baştan niye bu video paylaşayım? Görevde video paylaşılmaz ki.
Ya bir sorun arkadaşlar. Bu şu bekçi altı bin dokuz yüz kişi.
Sen beni dinleyecek misin?
Biriniz
İzleyiciye konuşma. Benle konuş. Benle konuşman için geldim.
abi bir, tamam ben de burada biriniz bir sorun, bir araştırın.
Benle konuş. Tamam benle konuş.
Bu adam gerçekten görev yapıyor mu?
Şimdi senin senin sıkıntın ne?
Sadece yayın esasında arkadaşlar kiraladığı elbiseyi gelip beş yüz milyona yayın, yayın başında beş on dakika giyiyor, ondan sonra çıkartıyor.
Sıkıntın. Senin sıkıntın ne? Bir dakika, sıkıntın ne?
Arkadaş şu anda kapıda zili çalıyor.
Yo.
Kardeşim ben göreve gideceğim, çabuk elbisemi ver. Düşün.
İstediğimi, istediğimi yaparım.
Bu durumda ha, bu durumda.
Sana ne kardeşim, Allah Allah.
Bu durumda yani.
İstediğimi yaparım. Sana ne kardeşim?
Bak yine ben sana örnek vereceğim. Şu anda sıra ona gelecek.
Ne örneği?
Benim sana düzenlediğim şey. Şu anda ben Can'a, Can'ın doğum gününü kutladık. Can'ın bana gönderdiği şey diyor abi benim doğum gününü kutlar mısın? Şükürler olsun yedi yaşına girecek. Yeni yeni yedi yaşına girecek. Ben de düşündüm taşıdım, karar verdim. Ona bir tane şöyle fil paketleyip hediye göndereceğim. Ben sana da artık yeni yeni bir tane güvenlik elbisesi göndereceğim. Şu bekçilikten artık çık yani, ben üzülüyorum. Sen doğum günü olduğu gün sen bana bir gün önceden sana açarım, göndereceğim, sıkıntı yok.
Sen beni bir, bir dinleyecek misin sen beni? Sen beni bir dinleyecek misin? Beni, bir dakika beni bir dinleyecek misin? Konu nasıl cana fırladı onu hiç anlamadım zaten, ayrı bir konu. Şimdi ben ben seni ben seni takipten çıktıysam kardeşim sen de aynısını yap. Yayında parmağını kaldırmışsın. Şuna da haddini bildireceğiz. Şuna da bildireceğiz. Hayırdır ya?
Şimdi beyefendi zaten bizim aramıza giren, bizi bir yani aramızı açan zaten kimdir biliyor musun? O Emre var diyor, Emre.
Emre'yi savunduk.
Emre sana bir şey dememiş. Ben yayının kaydını izledim.
Bir saniye.
Sen direkt parlıyorsun. Herkese sallıyorsun. Hatta senle, senle yarım saat önce ben konuşmuşum.
Hayır. Hayır beyefendi, öyle bir şey yok. Ben sadece olan şeyleri anlatıyorum.
Bir dakika.
Biz seninle Can'la, bak Can'la girdik, Can'la yükseldik.
Bir dakika.
Az da çok da olsa. Son anda boşlukta seni davet ettik, aramıza geldin. Sen ne yaptın? Biz biraz yükseldik, izlendik. Sonra sen beni bir köşeye attın. Sonra yalakalık yaparak direkt Can'a yanaşmaya çalıştın.
Ulan ben yalakalık yapacak en son adamım.
Ha.
Sen kiminle konuşuyorsun? Manyak mısın? Ne yalakalığı?
Ha. Sonra ne yaptı? Emre'yi aramıza aldık. Sonra Emre ile bir oldunuz.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dinler misin? Bir dinler misin?
Can'ın iyi niyetini kullanarak Can'a yanaşmaya çalıştırıp beni kötülemeye devam ettiniz.
Beni
Şimdi bu gayet ortada, her şey belli.
ne zaman de, ne zaman kötüledim seni ben?
Ben yine de diyorum. Ben yine de diyorum.
Bir şey diyeceğim.
Ben sizden vazgeçecek bir insan değilim.
Beni dinleyecek mi? Beni dinleyecek misin?
Ama olan durumları ben burada dile getiriyorum.
Sen beni dinleyecek mi? Bak ben seni kenara nasıl atmışım?
Heh.
Ben her gece seni P K almak için uğraşan adam değil miyim?
Ya şimdi o davetiye kapalıysa ben e, ne, ne yapabilirim yani? Da
Yaptın mı yapmadın mı? Bir dakika, seni P K almak için mücadele ettin mi etmedin mi her gün?
tamam, onu ben de yapıyorum.
Niye niye nankörlük ediyorsun o zaman velet?
Ama şu anda bir yarım saattir ben burada inan ki hiçbir şekilde seni almak istemiyordum.
He? Hayır yanlış anlama da yani her şey saçları böyle dikmekle olmuyor.
Hiçbir şekilde ben sana burada istek atmak istemiyordum. Sadece burada insanları kırmamak için dedim ki olmuş, belki bir hata yapmışız. Ya ondan ya benden, ya olur böyle şeyler yapmışız. Ama ben sana şu anda kırgınım yani. Sen şu anda bir özür borcun var yani, ben söyleyeyim. Senden olacak.
Vallahi senin, senin bana özür borcun var.
Hayır, senden özür dileme borcun olacak ve Emre'yi de dahil ediyorum. Bak, ikiniz de olacak.
Sen bana sen bana senin bana özür borcun var. Ben sana bir şey demedim halde bugün yayında bana sallıyorsun. Geliyorsun benim yapmadığım şeyleri yaptı diye anlatıyorsun.
Beyefendi.
Yalakalık yapmayacak tek adama burada yalakalık yaptı diyorsun.
Arkadaşlar baksana beyefendi, ben sana ben, ben sana şunu söyleyeceğim.
Bunları sen söylüyorsun.
Ya ben bir bekçi parçasından neden özür dileyecekmişim?
Oğlum bekçi parçası değil, senin kıçının güvenliğini sağlıyor affedersin. Şimdi düzgün konuş benimle, bak benim canımı sıkma.
Ben niye özür dileyecekmişim?
Sen kime bekçi parçası diyorsun? Sen bir güvenlik görevlisi nasıl böyle bekçi parçası muamelesi yapabiliyorsun?
Ben, yok yok ben, bir saniye, ben niye özür dileyecekmişim?
Ne, senin, senin ne haddine ya?
Ben gideceğim, arkadaşımda elbiseyi ödünç alacağım. Yayın esnasında giyeceğim.
Ben, ne arkadaş oğlum, bu bana ait. Bana hepsi bana ait. Benim kendi konseptim.
dört yüz milyona elbiseyi kiralayacağım.
Benim kendi konseptim. Sen iyi misin?
Arkadaşım kapıda zili çalacak. Göreve geç kalmışım. Burada insanların hakkına gireceğim.
Vallahi bu kafayı yemiş.
İyi niyetini kullanacağım. Arkadaşlar ben görev yapıyorum. Ya şu görev yerini bir göster de ben de biraz göreyim ya.
Sen şu anda sen şu anda bir alışveriş merkezine git. Bak sen şu an bir alışveriş merkezine git. O bekçi parçası dediğin adamların üst araması kontrolünden geçmek zorundasın.
Ya ben bir saat önce daha alışveriş Cevahir, Mecidiyeköy Cevahir gibi bir yerden yarım saat önce ben oradan geldim.
Ha orada orada o bekçi parçası dediğin güvenliklerin üst aramasından geçerken de aynısını söyledin mi?
Benim güvenlikçi arkadaşlarım orada hepsi de belli, yerinde tanıdandır. Sen böyle bir şey de yok abi.
Aynısını söyledin mi? Söyleyebildin mi? He?
Abi bana burada band yedirtme, gözünü seveyim. Yani şöyle bir düzgün giriş yapın ki.
Ben de yememek için kendimi zor tutuyorum. Sen kalkıp benim mesleğime nasıl böyle bir laf söyleyebiliyorsun? Hayırdır ya?
Ben sen hayır hayır. Sen şu anda tabii aslında insanlar terlik, terlik satan kişilere de insan saygı duyar.
Bekçi parçası. Şu, şu logoya saygı duyacaksın. Şu ya her mesleğe saygı duyarsın ayrı bir konu ama şu güvenlik logosuna laf ettirmem.
Onlar da sonuçta ekmek için yapıyor. Ama bu şu anda yaptığın şey farklıdır arkadaşım.
Bak güvenlik logosuna laf ettirmem.
Hayır.
Kralı gelsin laf ettirmem.
Bu yaptığın şey farklıdır, farklı. Arkadaşlar şöyle ekrana bir basın arkadaşlar.
Bak.
Ekrana bir basın.
Tamam.
Şimdi benim hatam nerede var?
Şunlar bile bahsetmeyeceksin.
Ben kendi hatamı düzeltmeyi peşindeyim. Hadi hatamı bulamıyorum.
Hatanı mı bulamıyorsun? Ben sana anlatayım mı hatalarını?
Tamam anlat. Rahat ol.
Bekle. Ta araya bir firavun muamelesi yap, girme. Dikine girme araya, bir bekle. Bekle. Ben her akşam seni P K almak için mücadele ediyorum. Çete yazıyorum gelsin diye. Seni Yakup'u canı chat istiyor diye bir araya getirmeye çalışıyorum. Bu yalakalık mı oluyor?
Ya bu yalakalık oraya yansıtmayacaksın işte.
Heh, öyle kalırsın. Heh, tamam, tamam, tamam.
Buraya geldiğin zaman, hayır buraya geldiğin zaman Can aktif olduğu sürece senin burada en fazla bir P K'ya girip sonra Can'ı mondan çıkartıp film moduna atıp sonra adamı oyuna getiriyorsunuz.
Sen aldın aldın. Konu çözüldü. Konu çözüldü baba. Kimi öne getiriyorsun?
Abi sana Emre yere geldim ikiniz bir oluyorsunuz.
Ne yapıyoruz? Ya kardeşim sen ne dediğini bilmiyorsun.
Can'ın iyi niyetini kullanarak.
Bak geçen ben senin Emre'nin yayınını izledim.
Yok ben biliyorum. Ben ne dediğini iyi biliyorum.
Sen durduk yere parlıyorsun.
Hayır, hayır, hayır. Ben ne dediğini iyi biliyorum. Xorto bana daha sonra ulaşmasın diye bir tane cahilin, gereksiz bir insanın gazına gelerek ben Xorto'yu şöyle takipten çıkartayım. Benim bildiğim güvenlikçi bir insan, güvenlik olsaydı güvenlikçi bir insan hiçbir şekilde bir tane cahilin uğruna samimi arkadaşını takipten atmazdı. Demek ki bu kim yapar?
Tamam da ben bir insan uğruna atmadım ki.
Bunu kim yapar?
Sen orada bana laf atmışsın.
Bunu kim yapar? Bunu bekçiler yapar. Apartmanları temizleyici şeyleri yapar.
Yok, onu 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 aklı Mısır tarihinde kalmış, antik Mısır tarihinde kalmış adamlar yapar bunu.
Hizmetçiler yapar. Sadece bakkaldan, bakkaldan eve gelip bakkala gitme, zeytin peynir getiren sadece bir çırak parçası bunları yapabiliyor.
Yok. Postal boyayan aklı Mısır tarihinde, antik Mısır tarihinde kalan adamlar bunu yapar.
Anladınız mı? Sadece bir, bir çırak parçası bunu yapabiliyor.
Anladın mı?
Bir tane güvenlikçi A V M'de görev yapıyorsa, o kadar insanlara karşılaşıyorsa, bilgisi bilgiye sahip olan biri ise bunu asla yapmaz.
Sen bir daha laf anlatamıyoruz ki kardeşim, bır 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 laf anlatamıyoruz ki ya.
Bir kişinin gazdan gelerek samimi arkadaşını takipten atmaz yani.
La, sen lafı habire değiştiriyorsun, ben seninle konuşamıyorum ki şu an.
Farkımız bu olduğu için.
Abi sen Allah aşkına lahit mezarına geri dön, mumyana geri sarıl. Sen Mısır tarihine aitsin. Gözünü seveyim, günümüzde senin alakan yok. Seninle anlaşamıyoruz biz.
Abi biz anlaşamıyoruz değil.
Yapımcılardan ricamdır. Çok ciddi söylüyorum, şaka maka yapmıyorum.
Ya sen burada, ya sen burada, ya sen burada, ya sen burada.
Bırakın abi, götürün. Götürün bir tane piramidin önüne koyun abi.
Hayır, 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 hayır.
Biz de kurtulalım, siz de kurtulun.
Hayır abi ben. Ya sen burada laf yemeğin altına girmek istemiyorsun. Gurur meselesini yapıyorsun. Olan ki hatalarını dile getirmek istemiyorsun. Sürekli kendini haklı duruma atmaya çalışıyorsun.
Ya oğlum benim bir hatam yok yok, manyak mısın?
Bak beyefendi.
Benim bir hatam yok. Ne hatası oğlum ya?
Bak beyefendi, ben sana şöyle örnek söyleyeyim. Bir tane suçlu savcı karşısına çıktığı zaman yalanları ortaya atıp kendi savunmakla hani ben terör dakika çeker gibi içinden çıkıp gideyim. Seninki şu anda o mesele.
Vefat edeceğim. Vallahi vefat edeceğim.
Evet, biraz, biraz hatalı olduğunu farkından ol, biraz yüzü kızarsın.
Vefat edeceğim. Şimdi vefat edeceğim.
Be mübarek, senin yüzün de kızarmıyor.
Birader ben ben benim yüzüm kızarmaz çünkü yüz kızartacak işleri yapan ben değilim. Ben yüz kızartırım.
Hayır yapıyorsun işte.
Yüz kızartırım. Yüz kızartırım, yüzüm kızarmaz. Niye? Çünkü kötü işler yapan adam değilim. Şimdi ben Emre'den dolayı seni takipten çıkmadım. Emre ile konuşurken bana da laf attığın için seni takipten çıktım. Bana da laf atmışsın oğlum.
Ben sana, ben hayır. Ben sana benim de Emre'ki olan meseleyi ben hiçbir şekilde sana yansıtmadım ve sen kendi kendine böyle ergence davranarak beni takipten çıkartmışsın.
Dinletir misin? Dur. Dinletir misin? Bekle. Dinletir misin? Bekle. Bekle.
Niye Emre'nin gazına gelerek? Oysa ki Emre'den önce bir saniye, senin kardeşin ne diyor?
Ağzına değil değil. Sen bana laf atmışsın. Laf laf. Bana laf atmışsın oğlum.
Biz Emre'den önce biz seninle P K'ya giriyorduk. Biz tanışıyor muyduk?
Tanışıyorduk. Ben o zamanlar abi seni videolara hayranlıkla izliyorum.
Evet.
Gel P K'ya girelim. Devamlı ettik mi? Getirdik mi sonumuz? Aramızda hiçbir sıkıntı oldu mu? Hayır.
Ettik tamam.
Olmadı değil mi? Ben de diyorum ki
E sen Emre'yle o gün konuştuğunda sen bana laf atmışsın. Benden bahsediyorsun orada.
hayır, ben de diyorum ki o benim tanıdığım böyle bir insan son anda iki tane prim uğruna bir tane son anda aramıza giren bir yayıncının gazına gelerek önceki dostunu arkadaşını niye
Ya oğlum gaza gelmedim, gaza gelmedim. Bana laf atmışsın o konuşmada. Benden bahsediyorsun.
Allah Allah. <laughs>
Ya bu iyi mi harbiden oğlum? Bu kafayı mı yemiş bu? Sen iyi misin baba?
Adam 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 diyor ki diyor ki yok ben gaza gelmemişim diyor. Her şey diyor istediğimiz gibi yürüyecek. Biz istediğimiz zaman hortu tepesine binelim. İstediğimiz zaman konuşuruz.
Yo.
Sınıfta bırakalım.
Benim,
İstediğimiz zaman da savunur.
benim şu an benim şu an burada olmamın asıl sebebini biliyor musun? Benim hiç böyle şeylerle böyle bir dakika benim
Ya zaten beyefendi ben sana bir şey söyleyeyim. Ben senin o kara kaşlarına hasta değilim. İnan ki benim bir günde burada benim sana yeminim vardı. Bir günde burada seni burada kayda aldıysam da bu tamamen altı bin sekiz yüz kişinin isteğiyle ben seni almışım. Ben senden önce davranayım ki hani belki biraz yüzü kızarsın.
ben sana o zaman ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin kuyruk acın ne biliyor musun? Sen P K'ları çok ciddiye aldığın için seni en son üç defa yendim, o sana dokundu. Ondan sonra böyle yapmaya başladı.
Ya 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 arkadaşlar onlar istiyor ki onlar haksızlığı hak,
Aynen öyle. Aynen öyle. Bak, bak gene yaptım yapacağımı. Bu da sana güzel bir ders olsun. Bu sana çok dokunuyor madem. Aldın alacağını. Bu sana ders olsun. Sen, senin o P K'dan sonra değiştim.
aldı a, bak yaptığın hakaret haksızlığı maça yansıtıyor arkadaşlar, maça yansıtıyor.
Maça yansıtmıyorum. Sen öyle demiştin.
Ben burada haklı çıkacağım bildi ha bak beyefendi
Konu oradan çıktı. Sen bir gün öncesinden, bir gün öncesinden bana dedin ki ben yenilmeye gelemiyorum. Yenilirsem P K'yı kapatacağım dedin değil mi? Yayını kapatacağım dedin.
alakası yok. Burada yüz seferde şu anda on üç tane villa geldin.
Ertesi gün de üç P K'yı ben kazandım. Sonra sen bir anda bana sallamaya başladın.
Gel abi, gel abi. on üç tane villa sen geldin. Gel abi hakkınla gel. Ben sana burada elli bin daha kazandırayım. Mesele bu değildir.
Mesele o. Sana o dokundu.
Ben burada kazanırsan kaybedersen ben hiçbir şekilde bana dokunmuyor.
Mesele P K'da kaybetmiş olmak.
Hayır.
O sana dokundu. Ben biliyorum.
Hayır, hiçbir şekilde bana dokunmuyor. Sen asıl mesele gel.
Ya yok yok. O dokundu.
Sen asıl mesele gel.
Aa, gel.
Neden Emrah'ın gazına gelerek, neden Canan'ın Can'ın iyi niyetini kullanarak beni orada kötülemesi, bol bol beni kötüleyip de sonra beni takipten çıkman.
Gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel bir daha ineceğim. Gel. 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 Seni, seni haklı bulanlar seni kurtarsın.
Bunu
Hadi. Hadi gel. Bu sana dokunuyor madem. Gel. Bu nasıl bir saçmalıktır ya?
yanlış yapıyorsun. Yanlış yapıyorsun.
Adamı üç el yendik. Adam başladı bize sallamaya, saçma sapan davranmaya.
Abi, abi. Ben nereden başlayacağım, nereden bitireceğim arkadaşlar?
Hadi al bak.
Vallahi ben var ya o kadar şu anda depresyona girdim.
Hadi. Yenilmeye gelemiyorsun değil mi? Hadi.
Ne uğradığımı şaşırıyorum yani. Ya bir insanın gerçek yüzünü bu kadar erken mi gösterir ya?
Ya ne yüzü oğlum? Ne, sen iyi misin? Ne yüzü? Sen, sen ne, ne dedin farkında mısın sen?
Yerinden durmuş, bir bekçi parçası yerinden durmuş, ne yüzü ne yüzü. Başka da bir icraat da yok.
Bak bir daha böyle bir şey söylersen çok farklı konuşurum. İkimiz de ban yemek zorunda kalırız.
Başka da bir icraat da görmüyoruz ha arkadaşlar.
Bir daha böyle dersen çok farklı konuşurum. İkimiz de ban yemek zorunda kalırız.
Hadi şimdi seni kurtarsınlar seni haklı bulanlar. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar size rica ediyorum bir basalım. Bu burada bitmeyecek.
Horto haklı diyenler. Horto haklı diyenler buyurun.
Ben seni adına yarın bir tane video yapacağım.
Buyurun.
Ben seni bitirmesem benim ismim de Bazli Horto da değildir. Bunu böylece kabul edeceksin.
Ne ne ne?
Sen yerini keşfedeceğim, yerini keşfedeceğim, yerini keşfedeceğim.
Be, be, beni bitireceksin.
Ben senin kabusun olacağım.
Beni mi bitireceksin?
Gece yatarken bile etrafına bakarak öyle kafanı yastığa vur. Bak sen göreceksin.
Oo, burası buz gibi oldu. Ödüm koptu.
Bak sen göreceksin.
<laughs>
Sen hele bekle. Sen gör, gör. Sen gör. Sen gör. Sen sonunda göreceğim. Sen gör. Arkadaşlar size rica ediyorum bir basın arkadaşlar. yedi bin kişiyiz abi, bir basın, bir basın.
Buralar buz gibi oldu.
Abi bir basın. Abi boş.
Bir firavun tarafından tehdit edilmekten ödüm kopar.
Arkadaşlar bundan sonra ben kıyafetimi, kıyafetimi, giysimi düzelteceğim. Bir de kravat takacağım. Geleceğim diyeceğim ben de başbakan yardımcısıyım. Nasıl?
Bir firavuna
İçimden geliyor mu arkadaşlar?
senin giyeceğin şey Antik Mısır'daki firavunların giydiği kıyafet var ya, odur. Sen onu giy.
Ben yarın ben yarın giysimi bir düzelteyim geleceğim baş, başbakan yardımcısıyım.
Sen onu giy, o sana çok yakışır. Kravat mıravat giyme, gülmekten kendi yerinde duramam.
Nasıl? Nasıl?
Yapma öyle bir şey.
He?
Öyle bir hata yapma. Hiç öyle bir hata yapma.
Ya var ya ya.
Senin sana yakışacak olan firavun cübbesidir.
Yarın ben bir tane de Mercedes kiralarım arkadaşlar.
Ulan nasıl tehdit ediyor? Sen bir dakika. Sen rüyalarıma mı geleceksin korkudan anlamadım. Ne demiştin?
Ya gece yatarken var ya ışığını açık tut. Camdan kapıdan girecek. Ama ben sana
Korku. Sana sadece şu kadar söylüyorum. Geceler karanlık.
E zaten ben de karanlıkta büyüdüğüm için ben hiç fark etmez.
Tamam. Geceler karanlık. Karanlık tehlikeli olur.
Ben gözlerimi kapalı yürürüm. Sıkıntı yok.
Ve karanlığın içindeki tehlikenin adı da özel güvenliktir.
Sen beni tutamazsın.
Bilgin olsun.
Özel güvenlikçi arkadaşlar al, ödünç aldığı elbise beş yüz milyona. Doğrudur. Aynen.
Ödünç değil.
Aynen doğru.
Güvenlikleri, güvenlikleri git gece hırsızlık yapmak isteyenlere sor.
Aynen abi.
Onlar bizi iyi bilir.
Arkadaşlar şu, şuraya bir basın. Arkadaşlar on yedi tane, yedi tane beni bir alalım arkadaşlar.
Onlar bizi iyi bilir.
iki, iki, iki dakikamız var. Sizden rica ediyorum.
Abi kurtarsınlar seni, ne oldu? Teşekkür ederim.
Abi bir, bir basın abi, bir basın.
Hadi seni kurtarsınlar. P K'ya yenilmeye gelemiyordun.
Bu, bu, hayır bu burada bitmeyecek.
Ne oldu? Ne oldu?
Bu burada bitmeyecek arkadaşlar.
Herkese ağır veriyordun.
Abi bak beni mahcup etmeyin.
Bugün herkesi bitiriyordun. Ne oldu? He?
Arkadaşlar. Ya şu adam bir sesini kapatayım mı? Duymak istemiyorum.
Ne oldu?
Zaten son dakikamız olacak.
Herkesi bitireceğim. Herkese bilmem gerekeni yapacağım. Al yapıyoruz gerekeni. Al.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Emre ile gelip özür dilemediğin sürece bu düşmanlık böyle gidecek. Ben size söyleyeyim.
Özür mözür yok. Özürlük bir şey yok. Özür dilemesi gereken sensin. Sen abartıyorsun. Sen arıyorsun. Ekibi dağıtıyorsun. Takımı dağıtıyorsun. Biz güzel güzel yayın yapıyorduk. Millet eğleniyordu.
Arkadaşlar basın. Size rica ediyorum basın. Şu ele alalım arkadaşlar.
Giriyorsun bana sallıyorsun. Giriyorsun ona sallıyorsun.
Mahcup etmeyin. Kurban adına hele.
Sonra başlıyorsun canı güzelleme yapmaya. Ne, ne yapmaya çalıştın hiç belli değil. Ama sana dediğim gibi sen o P K'dan sonra böyle yapmaya başlıyorsun.
Ya bir saniye ben sana bir şey söyleyeyim. Ya ben bir fil parçasından niye özür dileyeceğim? Bir bekçi parçasından niye özür dileyeceğim?
Ah. Abi şahitsin. Bugün yayında da canı güzelliyordun.
Bir gözcüden niye özür dileyeceğim? Ben niye özür dileyeceğim? Mişi. Sen yüzünden.
Sen çok farklı davranıyorsun.
Bir söyleyin.
Senin psikolojin yerinde değil abi. Sen açık konuş.
Hayır hayır bir söyleyin bana bir söyle. Ya bir bekçi parçasından özür dileyecek kadar düşmüş müyüz ya?
He? Adam bize hizmet yapıyor. Biz ekmek al diyoruz.
O bekçi parçası dediği şu anda içinizden geçiyor.
Biz beş lira bahşiş veriyoruz kendisine.
Tamam bak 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 bana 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 bak bana.
Bir de kızmayacakmışız. Vallahi ne kadar güzel bir şey.
Bak bana bak. O bekçi parçası dediği şu an içinizden geçiyor.
Vallahi. Ha, vallahi şu, o, burada bu, dediğim gibi sen burada kazancına ben saygı gösteriyorum. O başka bir şey.
Saygı duymuyorsun. Sabahtan beri kötülüyorsun.
Ben saygı diyorum. otuz senenin içerisinde arkadaşlar sizden rica ediyorum ele alalım. Sizden rica ediyorum arkadaşlar. Farkımızı gösterelim. Farkımızı gösterelim. Hayra dey abi bırakmıyoruz. Bırakmıyoruz. Kurban adına bırakmıyoruz.
Bana diyor <laughs> göreceğim.
Farkımızı göstereceğiz abi. Kim oldu bilecekler abi.
Arkadaşlar normalde bakın.
Bizler kim oldu?
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Burada yedi bin aile ne kadar kaliteli olduğunu bizzat bir bekçi parçasına kanıtlayacağız.
Chat'te bir şey söylemem lazım. Bir saniye. Arkadaşlar. Ya bir dur mübarek adam. Bir susar mısın ya abi? Bir dur ya. Arkadaşlar e, normalde bu P K üzerinden yapılan didişmelere ben normalde karşıyım. Ama P K'da yendiğim için bu adam bu hale geldi. Bak benim bizim iki gün önceki yayınların kayıtlarına bakın. Adam ben yenilirsem yayını kapatırım dedi. Ben ona kızdım, bir tane kadınla hatta sürtüşme yaşadı. Ertesi gün biz üç P K adamı yendik, adamın içine oturdu. Ondan sonra bu adam bu hale geldi.
Arkadaşlar yemin ediyorum, yemin ediyorum hiçbir alakası yok.
Al. Al. Oldu beş.
Bekçi, bekçi ne yapmaya çalışıyor?
Yeter mi?
Ne yapmaya çalışıyor?
Yeter mi?
Kıza diyor ki sen nerede oturuyorsun?
Yeter mi?
Kız diyor ki ben İstanbul'da oturuyorum. Malum kendisi de İstanbul'da oturduğu için tabii ben olsam ben de kıza yavşarırım. Burada biraz kızı savunacağım.
Bak, işine işine gücüne bak ya.
Kadın kısmı da biraz kadın kısmı da beyinden biraz düşük olduğu için aa bu beni savundu.
İşine gücüne bak ya.
Aa bunu her istediğin yerine getireceğim. Oysa ki ben o durumda haklıydım.
Yo, sana, sana yüz vermediği için sen kıza kalkıp kalkıp diyorsun.
Kadın hakaretine uğradığım için kendi hakkımı savunmak zorunda kaldım.
Hayır.
Ve yine haklı olan ben oldum.
Benim öyle bir derdim yoktu ki sen sen kıza durduk yere yüz vermediği için sataştın.
Neden? Neden eski yayıncı bir arkadaşımız aramıza su geçmezken neden son anda gelen bir bayan ve eski yayıncı arkadaşını satıp da onu savunacak?
E sen kalkıp da kıza bilmem diye girersen ben de sana yanlış olduğunu söylerim.
Bu işte, bu işte bir bokluk vardır değil mi arkadaşlar? Bokluk vardır.
Orada gene söylüyorum. Tanımam etmem. Direkt gireyim diyorsun kıza yani. Böyle olur mu?
Abi yok abi. Bu böyle olmuyor. Bu böyle olmuyor. Ben tekrardan diyorum.
Olmuyor değil. Bak bir sıkıntın varsa gelir bana burada söylersin.
Hayır.
Yayınlarda benim arkamdan sallama.
Ben sana ulaşamıyordum. Sen beni takipten çıkartmıştın. Ben sana ulaşamıyordum. Ben sana ulaşsaydım ben zaten burada yüzüne söyleyecektim.
Yazsaydın yayın açtığında beni çağırmaları söyleseydin ben gelir yayın açardım konuşurdum.
Sana ulaşamadığım için ben senin arkanda bir şey dememişim.
Niye gidip arkadan sallıyorsun?
Ben olan şeyleri anlatmak zorunda.
Allah'tan dememişsin. Vallahi Allah'tan dememişsin. Allah'tan dememişsin.
Peki niye arkanda bu kadar dedikodu yapıp da sonra beni takipten çıkmasın? Buna peki ne, ne diyeceksin?
Ya kardeşim ben Emre'nin lafıyla falan senin takipten çıkmadım. O yayının kaydını izledim. Orada bana da sallamışsın.
Ben sana ne diye söylemişim, ne demişim ben sana?
Yok işte sen de güvenlik bilmem işte canı şöyle yapıyorsunuz böyle yapıyorsunuz. Bir sürü bir sürü şey söylemişsin. Şu an tam aklıma gelmiyor.
Ben öyle bir şey demiş miydim sana? Yok. Ben sadece bana bana burada yayında bana yaptığınız hakaret.
Ne? Ya ya ne dediğinden haberi yok adamın.